İsmail ceza alanı içerisinde gol alıyor. Şimdi ceza... Güzel bir pozisyon. Raif! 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 Gol! Evet sevgili izleyenler. Dakikalar 42'yi gösteriyor. Raif'le golü buluyoruz. Raif uzun top atmak istedi. Evet, şimdi Orçun. Orçun gidiyor. Gökhan solda boş. Gökhan'a verir mi? Gökhan'a verdi. Gökhan'a verdi. Gol! Gol, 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 gol! Bafra Spor coştu geliyor. Taraftarını yanına alan Bafra Spor coştu. O coşkuyu görüyoruz sevgili izleyenler. Orçun gerçekten soğukkanlı verdi pasını. Murat şimdi, evet, Gökhan geliyor. Harika bir vuruş. Harika bir vuruş. Gol. İşte gol. İşte Gökhan. Orhan'ı gördü. Orhan. Murat'la Orhan tekrar. Orhan! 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 Orhan düzgün bir vuruşla sol çaprazdan ceza alanı içerisine girdi. Golünü kaydetti. Ve şimdi 4-0 ilerideyiz sevgili izleyenler. İşte.